Evet, günaydın arkadaşlar. Bahçemizden güzel bir manzarayla başlayalım. Hayatta çok kimseye, çok hayvana, çok kediye nasip olmaz. Hafize teyzesi biraz asma yaprağı toplamıştı. Bu tepsinin üstüne koymuştu. Duman sevki ilahi geldi, kafayı koydu, yastık yaptı ve şimdi kestiriyor. Çok yorulmuş. Sabahın 10'unda ne kadar yorulmuş olabilirsin? Ne kadar yoruldun sen? Hı? Oh! Hani kaz tüyü yastık, kuş tüyü yastık derler ya. Bu da asma yaprağı yastık. Bir tane sofra bezinde. Evet. Sinekler biraz rahatsız ediyor ama olsun. O kadar olur. O kadar olacak. Duman. Duman ne yapıyorsun Duman? Evet, içinde şöyle az biraz asma yaprağı var. Sofra bezimizde. Bakalım. Evet. Doğruymuş. Hadi sen yat. Oh, oh. İstirahatine devam et. Oh. Senden rahat kimse yok. Evet. Biz devam edelim. Bakalım Hafize Hanım nerelerde? Evet. Aha, biberler tarafına gelmiş. Evet. Biz de o tarafa gidelim. Nereden geçelim? Şuradan geçelim. Günaydın efendim.
Günaydın. Günaydın Halil Bey, ne yapıyorsun?
Ve günaydın. Dumanla başladım.
Ha.
Video çekimine. Çünkü kendisine çok güzel bir yastık bulmuş. Diyorum ki dünyada kaç tane kediye nasip olur?
Olmaz.
Asma yaprağından bir <laughs> sofra bezinden yastık ve yatak. Ne yapıyorsun sen?
Ay.
Kolay gelsin o zaman.
Sağ olasın. Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir.
Hayırlı
Bugünün hayrı, bereketi, güzellikleri, kolaylıkları hepimizin üstüne olsun. Güzel bir gün. Yani çok şükür.
sıcak bir gün olacak.
Güzel bir gün ama sıcak bir gün. <laughs> Bugün 44 derece olacak yazıyordu yani hava durumunda.
43 mü gösteriyor? 43 mü 44 bir şey gösteriyor değil mi?
Ben de biraz iyi durumdalar ya çok şükür.
Nasıl sebzelerin? Evet. Ama domateslerin problem var diyorsun.
Domateslerin biraz böyle yaprakları kıvrıldı. Bir sıkıntı var ama bilmiyorum, inşallah atlatırlar. Yani birkaç tanesinde domates var. Bak şöyle yaptılar. Salkım salkım. Şunlar da çeri. Bak dün Melahat Hanım soruyordu. Çeri çok yer kaplamıyor Hafize Hanım. Bak eksen çok güzel olur diye. Baksana. Bak salkım salkım.
Bak sen. Evet.
Çok güzel olmuş. Şu da herhalde çeri.
Evet. O da öyle.
Patlıcanlarımız... Aa, patlıcan vermiş Halil Bey, baksana.
Hani
Bak.
Şurada. Bak bak. O taraftan görünür mü bilmiyorum da.
Evet, gördüm. Evet.
Şurada o sip sivri.
Görünüyor, görünüyor, görünüyor. Evet.
Şurada da bir tanesi bak vermiş.
Var.
O da o tarafa doğru şey yapıyor, geliyor.
Evet.
Biraz otlanmış da şöyle otlarını alayım diye şey yaptım.
Al bakalım.
Biraz da biberlerin otlarını alacağım ama artık böyle şey iki tarafını birden götüremiyorum. Bir tarafını bir alıyorum zarar vermeyeyim diye.
Ha, evet.
Şöyle aldım. Dün akşam da suladık biraz.
Evet, dün çok güzel oldu. Ben şey yapayım mı? Ben de bir hazırlık yapayım. İşlerime başlayayım.
Evet evet.
Hem kameranın bir ayağını alayım geleyim. Ondan sonra çekim yapalım.
Ha evet doğru.
Güzel bir çekim yapalım. Bahçemizden görüntüleri paylaşalım.
Evet.
Çok gayret ediyorsun. Allah razı olsun.
Güzel, bu sene azalttık ama yeter ya, yeterli yani bizim için.
Ama güllerin çok güzel hala Hafiz. Hala çok güzel.
Güllerimiz tekrar açmaya başladılar çünkü ben onları çok güzel budadım.
Şu sarı çok güzel kokuyor.
Çok güzel kokuyor. Gerçekten çok güzel kokuyor.
Ya ne kadar güzel, harika bir şey. Allah'ım nasıl yaratmıyor.
Beyaz da çok güzel kokuyor. Biraz şey ama yani çok güzel kokuyor.
Şunun rengi pembe değil, kırmızı değil. Nasıl bir şey ben anlamıyorum ya.
Ya çok çok tatlı, şeker yani.
Gerçekten şu kırmızı.
Halil Bey karpuzun ucuna basma ama.
Ay aman basmıyorum. Evet ben şimdi şey yapayım, fazla ikaz almadan gideyim.
Ay, karpuz her yerde kendiliğinden çıkan karpuzlar olduğu için yeri yurdu böyle şey, tamam mı?
Kolay gelsin.
Hani böyle belirli değil. O yüzden nerede çıkıyorsa onları belirliyoruz yani. Orada kalsın hani.
Evet, evet, evet.
Çünkü onlar çok güzel karpuz yapıyorlar.
Bağların altında da çok karpuz var. Sen gösterirsin.
Bağların altına ben kendim ektim zaten. Neyse gösteririm o zamanlar.
Hadi kolay gelsin.
Ben şimdi çapamı bitireyim biraz da.
Tamam, ben de ayağını getireyim şeyin, kameranın.
Evet evet.
Sen çekim yaparsın.
Ha?
Hava iyice sıcaklanmadan ben de birkaç iş yapayım yani.
Evet.
Bugün ne işim var benim? Evin arka tarafında biraz ot biçme var.
Bir de bir ara sıcak çıktığında depodaki odunları üzüm döktü ya.
Ya o çok zor bir iş ya.
Onları düzelteyim.
Ona ben girmek istemiyorum.
Ben düzeltirim onları.
Bir de su motorunun üstünü örteyim. Aşırı sıcak başlıyor.
Evet.
Hadi bana müsaade.
Tamam.
Sana da kolay gelsin bakalım.
Hadi teşekkür ederim. <chuckles> Yine görüşürüz.
Hafize Hanım. Sağ olasın. Sağ ol. Kolay gelen. Temizlik devam ediyor o zaman, öyle mi? Hadi bakalım, kolay gelsin.
Evet evet.
Ne yapıyorsun?
Rokalar tohum yapmış da tohuma bırakmıştım ben onları bu cevizin orada.
He.
Biraz dökülmüş yere ama olanı yeter yani. Bayağı bir çıktı. Kendiliğinden çıkanlar da yetiyor bizim bahçede de.
Evet.
Şöyle bakın. Siyah. Şöyle küçük küçük.
Ha.
Bak. Yuvarlak.
Onlar tohum mu şimdi?
Ha, bunlar tohum. Şunlar kabuklarından ayıracağız.
Hatırladım ben bunu ya. Hatırladım.
Şöyle.
Bak çıkıyor hemen. Çok güzel kurumuşlar.
Oh, cevizin altındaydılar.
Evet evet. Şurada bir yerde de vardı.
Ben de evin
Ben orada da döktüm oralara öyle. Çıkıyor oradan ya. Şurası yakın, iyiydi. Hemen oradan gidip gidip alabilmiştim.
Evin arkasını temizliyorum. Az kaldı.
Kışın.
Güzel oluyor.
Evet evet. Sen de orayı mı biçeceksin?
Biçeceğim işte. Bir 10 dakikalık işim kaldı. Ondan sonra da başka işlere başlayacağım. Bugün gündüz yatmak yok ya.
Evet. Yatmayalım.
Yok yok. Yatınca gece uyuyamıyorsun.
Ama çok böyle sersemliyoruz. Aslında bir çay demleseydik.
Yani ellerim ayaklarım çok kötü. Üstüm de çok kötü.
Yo, ben demlerim.
Demle.
Şimdi semaver yakayım da bir Ayten Hanımları çağıralım. Ya onlar da çalışıyor, patlıcan topluyordu.
Olur. Ben söyleyeyim Ramazan abiye bir saat sonra gelsin.
He. Gitmeyeceklerse.
He, tamam.
Heh.
Çok güzel. Eline sağlık. Vallahi.
Tamam tamam, bunlar yeter bize.
İyi.
Şöyle çöplerini de.
Bir de bir ara erik toplarken çekim yapalım.
Aa, evet.
Tamam.
Son kalan 2-3 tane erim.
He.
Yani zaten 4-5 tane oldu.
Evet.
Ama
Hadi kolay gelsin. Bereketli olsun.
sağ olasın.
Maşallah ya. Güzel işte, kendi ektiğinin tohumunu da koyuyorsun değil mi?
Evet evet, kesinlikle. Ya bak bu kaç, bir iki kök şeydendir.
He. Arı sokulduğumu söylemedim.
Ha, arı sokmuş.
Çamur sürdüm gene. Hemen klasik usul.
<laughs> Geçmiş olsun.
<laughs> Arılar hücum etti bana.
Geçmiş olsun.
Sağ ol, teşekkürler.
Oo, bu var ya bir tarla ekecek kadar tohum.
Evet. Kolay gelsin. Ben bir su içmem lazım. Kim girecek içeriye ya?
Sağ olasın.
Sen mi gireceksin?
Benim de ayaklarım çok pis.
Vallahi birimizi yıkayacak ama benimki daha pis.
Şunu şöyle koyayım da bunu sonra yaparım. Şu kasanın içerisine koyayım ama silkelemeyelim unutup, tamam mı?
Tamam olur.
Bunu şuraya koyayım.
Koy, tamam tamam.
Heh.
Hadi kolay gelsin.
Sağ olasın.
Üzümlerini de mi göstereceğim?
Üzümlerimiz evet ya. Şöyle. Şöyle çok güzel oldular. Böyle biraz yapraklarını şey yapıyorum. Böyle ne oldu bilmiyorum. Şuralarını bir böcek var ama ne bilmiyorum o. Her şeyi yiyor arkadaşlar. Yiyor, kemiriyor. <laughs> Burada bir arkadaş var. Onun da neyini yemiş ya? Bir şeyini yemiş. Güllerin yapraklarını mı ne yemiş? Bak bu nereye sarmış? Asma. Salıncağa sarmış. Herhalde salıncak sallanmayı düşünüyor. Şunu şuradan kurtaralım kirazı. Kiraza da sarmış. Bakar mısın? Hı. Şöyle onu aşağı indirelim. Şöyle sallansın. Salıncak sallansın.
Şuralara da biberler ektim. Bu ne biberi bilmiyorum ama süs biberi de olabilir. Şunlar kedi tırnaklarını böyle bütün her yerlere paylaştırdım. Şu geçen ilk tekerleği yaptığımızda sebze yatağını bu ektiğim çiçekler bakın açıyorlar arkadaşlar. Şunu da sonradan ektim ama daha buruşuk. Şunlar da kedi tırnakları, böyle ikisine de kedi tırnağı ektim. Böyle kaplıyorlar şeyi, saksıyı. Bakın şu tomurcuk açacak. Çok seviyorum bunları. Şunlar da öyle. Şu da açmaya başladı. Aa, çiçeğim açıyor. Kirli hanım. Şunlar da petunyalar. Petunyaların hepsi böyle pembe mi bilmiyorum. Bak şunlar açık pembe, şunlar da koyu pembe gibi. Keşke sarısı falan böyle olsaydı değişik değişik. Hep aynı renkmiş. Lila ve pembe. Olsun. <laughs> Sardunyalarım kel kel açıyorlar arkadaşlar. <laughs> Ay. Neyse, başka şeylerde tekrar.
Evet. Semaver çayımızı içtik ama çok şükür. Güzeldi misafirlerimizle birlikte.
Bugün kara çaydanlıkta içmedik.
Bugün kara çaydanlıkta içmedik ama bizim semaverimiz de kara çaydanlık gibi. Hafize Hanım ne yapıyorsun? <laughs>
Ya şu marullar kartlaşmış da onları tavuklara vereceğim.
Bir şey soracağım. Bu elmaları ne yapacağız? Çok
Elmaları seyrelttik.
seyrettik bayağı.
Artık kıyamıyorum ya. Kopartmayacağım.
Tamam, tamam. Sen bir arkadaşın bırak demişti.
Böyle çok da... Evet.
Buket Hanım bırak demişti.
Evet.
Kalsın öyle.
Bak şu çiçeğim yine şey yapmış Halil Bey. Tomurcuk ya.
Maşallah.
Bu ikinciyi açacak ya.
Neydi? Bunun adı neydi?
Bilmiyorum ki adını.
Evet. Çok güzel. Maşallah. Gene burası bizim kümese giden gül bahçesi yolu.
Evet. Şu asmayı bağladım.
Gül yolu.
Elimde de bıçakla ip şuraya koyayım da.
Ha, dur oraya koy. Bunu güzel yaptın sen ya.
Asmayı yukarıya doğru bağladım, iyi oldu ya.
Evet ya.
Şu.
Bu nasıl kalınlaştı değil mi ya?
Evet, bu yeni, daha geçen seneki asma bu.
Evet. Bu sereni diktiğim günü hatırlıyorum ya.
Bir sürü üzüm var baksana üstünde.
Maşallah, maşallah.
Şu gülün şeyine, tomurcuğuna şey yapmış, değmiş.
Aa.
Orası çok kötü olmuştu. Şimdi iyi oldu.
Bak şuradaki asmamızı bu taşıyabiliriz ha Kasım'da.
Evet, orada 3 tane var bak.
Var, evet onları da.
Şurada 2 tane var marula. O marulları da sökeceğim.
Şu komşumuzun kayısısı da güzel ama sen çok baktın buna.
Evet. Onu komşumuza söyledim. Dedi sen şey yap dedi.
Yere de dökülmüş, toplayalım mı onlar?
Ye. Onun otlarını alıyorum işte.
Evet.
Bayağı bir kayısı var üstünde ya.
Ben ilaçlama yaptım ama.
İlaçlama da yaptık.
Evet. Nereye gidiyorsun şimdi? Tavuklara mı?
Tavukları Allah'ım sıcaktan ne yapıyor? Otlarını şaşırıyorlar.
At bakalım ama tavuklarımız biraz şeyde.
Değil mi? Allah'ım kuzularım benim.
Bir bak eşelenir. Ne arar orada bilmem. Sümüklü böcek oluyor bazen de salyangoz, onları arıyorlar.
Gölgeye girdiler.
Çok sıcak normalde, bayağı bir onları şey yapıyoruz da.
Hafize. Ben şu bir tane bir işim var, onu halledeyim de şu naylonları sökeyim ya. Yağmur yağmayacak artık.
Tamam. Gel şu erikleri şey yapalım.
Tamam olur. Hadi olur.
Bunlar bakın çiçeklerim, kadife çiçeklerim, fesleğenlerim.
Şuna bak ne kadar güzel çıktı.
Şu da gülüm nasıl güzel açıyor. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah.
Vallahi billahi yanına bile gitsen ne güzel olacak.
Ne kadar güzel maşallah maşallah.
Şunun adı neydi? Abi?
O da bir papatya gibi bir çiçek de. Çok güzel oldu o da.
Bunları alacak mıyız?
Şurada ayrı. Ha, onları evet oraya koy da ben onları yıkayacağım.
Alalım, masaya koyalım.
Şunları zaten bunları evet demin de gösterdim onları arkadaşlara da.
Bunları geçen yapmıştık, tekerlekleri. Geldim.
Hı hı. Şu. Gel bakalım şu erikte bir iki tane. Şu da Allah'ım ya Rabbim şunun güzelliğine bir bak.
Geldim. Beni arıların soktuğunu söyleyecek misin?
Heh, 4 tane arı soktu Halil Bey'i.
<laughs> Çünkü arı yuvasına çomak soktum.
<laughs> Evet.
Oraya sinekler.
Şunu da şöyle bak şöyle getirmişti Ramazan abi de.
He.
Bu böyle aşağıya doğru şey yaptı. Seneye biraz daha farklı mı budayacağız bunu bilmiyorum artık da yerlere kadar.
Sorarız. Ramazan abi gelince soralım. Mehmet abi de bunları söktü.
Ha, evet.
Bunları kesti.
Bunları mı kesti o?
Ha, ama sen kesme dedi.
Bunları kesti.
Yerden de kuvvet alır bunlar dedi. Enerji alır dedi.
Yani kesmeyelim dursun şimdilik, bize zararları yok.
Bilmiyorum.
Biz bunların alt yapraklarını açtık. Bak Ramazan abi aç diyor ya.
He. Evet, havadar ol.
Bak ben bunların altlarını tamamen açtım.
Ha.
Alt yapraklarını. Şöyle. Şuraları mesela buradan bak hava alıyorlar yani. Şöyle burası gayet havadar. İçi hava almalıymış yani. Burada mesela şu tarafları da kapalı olacak ki güneş yakmayacak üzümleri.
Güneş yakmasın değil mi? Gel bakalım. Eriğimiz burada.
Öyle. Erikten 2-3 tane toplamıştık arkadaşlar. Baktık bir tadına. Geçen 2-3 gün önceydi. Şimdi Halil Bey topla şuradan.
Hadi bismillah bakayım bir dakika.
Heh, oo.
Bak. Ah bir.
Bir, iki tane şurada var herhalde. Dur nerede var bir tane?
Nasıl? Ah şurada.
Ha şurada şu var bak şu.
Ben arkaya dolanayım.
Şurada şurada bak. Şurada var. Halil Bey şurada.
Ha, ha.
Şu bak.
Tamam.
Ha.
O, saklı. İki.
Saklı.
İki.
İki bu tarafta yok başka.
Şimdi şurada var bir tane bak.
Orada hem de iki tane var orada.
Aa iki tane. Dört. Maşallah saymayalım ya. Dört tane oldu mu?
Dur bakalım başka var mı? Şu kabağın şeyine basmayalım da.
İlle de ikaz edeceksin onu. Basmayacağım zaten.
Yok başka Halil Bey. Aa tepede var.
Allah nereye saklanmış? Gel bakalım.
Ya Rabbim.
Aa, 2 tane var. Yo, bir tane.
Yok ya, bir tane işte şu.
Ben tutayım mı?
Yok yok, al.
Heh.
5 oldu.
Oy maşallah maşallah.
Allah bereket versin.
Ama çok güzel bir erik ya.
Ayten yenge de 3 tane getirmiş.
O da kırmızı erik getirmiş, komşusu vermiş.
Evet, 3 tane de o getirdi.
Bisikletinin sepetinde kalmış.
Az olsun, öz olsun.
Ama bir 5 tane de falan toplamışızdır belki. 3 tane toplamıştık.
Yok, başka yok.
İşte.
<laughs> Ne kadar güzel güzel duruyor değil mi?
Ay. Maşallah. Buğulu buğulu ya.
Evet. Çok elleme, çok elleme ya.
Versene bakayım.
Çok ellenmeyecek buna. Çok el değmeyecek.
Çok güzel.
Yiyeceksin, geçeceksin. Veya yedireceksin.
Neyse biraz sonra yeriz.
Tamam. Burada kalmadı be hafif.
Ben şu şeylerin de otlarını aldım.
Tamam. Bu semizotlarını bilerek mi bırakıyorsun? Tavuklar için.
Evet evet, bırakıyorum onları ya.
Tamam.
Belki şey yaparız. Bunlar fasulyeler.
<laughs>
Otlarını aldım birazcık. Domateslerin de otlarını aldım. Güzel oldu ya. Yani domateslerin baksana daha şey yapmadı, kızarmadılar.
Hadi gel bakalım. Evet. Bakalım vakti geliyor. Biberlerin şurada.
Biber orada da var, oradakiler de var.
Evet.
Baksana mısırların bile yaprakları biraz böyle kıvırcık kıvırcık oldu. Niye öyle oldu bilmiyorum.
Sıcak geldi ama. Gel. Buyur, sıcak geldi.
Şu anda gerçekten çok şey.
Evet, şu anda çöktü. Şu kasım patındı değil mi?
Evet.
Geçen yıl aldığımız zaman hatırlıyorum.
Burası hep kasım patı. Evet.
Şu da Hint şeyim olacaktı.
Hint yağı çiçeği.
Büyük, kocaman olacak. 180 santim olacak bu.
Kocaman olacak, evet.
Geçen yıl olmuştu.
Şey, oradakiler açıyor bile.
Doğrudur.
Oradakiler bayağı bir açmışlar çiçeklerini.
Evet.
Öyle.
Bugün böyle.
Bugünlük böyle arkadaşlar. En son şu güllerimin açan şurada demin kahvaltı yaptık da.
Benim arılarımı gösterdin mi? Benim böyle çamur ve sarımsak sürdüğümüzü.
Ay şuraya koyayım erikleri.
He? Çamur ve sarımsak sürdüğümüz kollar.
Halil Bey'in kollarına çamur sürdük. Biraz da sarımsak sürdük.
4 tane.
Geçti ama.
Geçti geçti, sarımsak çok birebir çözüm.
Geçti geçti. <laughs> Şöyle güllerimi de budamıştım arkadaşlar. Bak tekrar sürgün verdiler. Şöyle mesela şuradan kesmiştim. Şöyle. Şu anda her kestiğim yerden böyle buket buket böyle.
Çardağımızın son durumunu da gösterecek misin?
Çardağımızın evet son durumu. Böyle üzümlerimiz sarktı arkadaşlar. Dolgunlaşmaya başladılar.
Evet.
Burayı tamamen kapattı. Yani kapatmayacak mı, kapatacak mı falan derken tamamen kapattı burayı.
Allah'tan bir mani gelmez. Yani yine bir fırsatımız olursa şuraya bir çardak daha yapacağız.
Evet, şuraya doğru uzatmayı düşünüyoruz. Çünkü eve çok güneş <laughs> geliyor orada.
Bir 7 metre daha.
Evet.
Burası 7 metre Hafize, bir 7 metre daha. Hatta burası 8 metre.
Evet.
Metremi de nereye koydum bulamıyorum gene.
Allah'ım.
Bakayım.
7 metre daha uzak.
Ya Rabbim ya Resulallah. Oy şunu görmedim.
Sen metremi gördün mü?
Şunu göstermeden edemeyeceğim.
Nereye koyduk ki metremizi ya?
Şunu göstermeden edemeyeceğim. Şuna bak. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah. Nazlı nazenin böyle yani hepsi. Şu da çok ilginç bir gül. Bu böyle şey, bu renk arkadaşlar açınca bak ilk baştan şöyle renk. Ondan sonra şöyle renk oluyor. Sonra şöyle renk oluyor. Aynı kökten 3 renk solana kadar böyle 3 renk gülüm oluyor. Ama şu böyle en muhteşem bir açmış zamanı şu anda. Öyle arkadaşlar. Şöyle bahçemizin son hali. Yani çok fazla bir şeyimiz yok. Ürünümüz yok ama üzümlerimiz var. Yani şu anda domateslerimiz de az. Biberlerimiz tek tük. Bugün 3 tane falan koparttık yedik. Olsun, şükürler olsun yani elhamdülillah. Şurada da bir tane cevizimiz şey olmuş, kurumuş. Neden kurudu bilmiyorum. Herhalde artık kurtlanmış bakın, kurt girdiği için şurası şey yapmış. Bunlar iyi durumda. Zaten 4 tane mi ne var ceviz? Geçen yılda 3 tane yapmıştı. 5 tane var. 4-5 tane var yani. Yeter, tadına bakıyoruz yani. Bu kurtlandığı için hemen bak kötü olmuş. İçine kurt girdiği için. İçi nasıldır ki acaba? Dolmalık biber <laughs> gördüm orada bir tane. <laughs> Şuna bak. Şuna bak, dolmalık biber olmuş. Dolmalık biber olmuş şurada. Hemen bir dolma yapalım. Birkaç tane daha olsun, dolma yapalım. Öyle arkadaşlar. Allah'tan rüzgar var bugün biraz. O yüzden biraz havayı serinletiyor, çok az da olsa. Ama gerçekten 44-45 derece artık yani çok fazla sıcak. Allah dışarıda çalışanlara sabırlar versin yani. Ben şurada 2 tane çapa yaptım. Ter içerisinde kaldım yani. Allah'ım şükürler olsun ya Rabbim. Korusun, muhafaza etsin, sabırlar versin, güç kuvvet versin herkese. Çalışan, ekmek parasını kazanmak isteyen herkese. Öyle arkadaşlar. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Kendinize iyi bakın. Bahçenin sadece yarısını gösterdim bugün. Yarısını gösterebildim yani, birkaç bir şey. Olsun. Daha sonra tekrar görüşürüz inşallah. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Halil Bey.
Kolay gelsin. Evet, herkese selamlar olsun. Muhabbetle kalın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın. Şöyle güllerimizle kapatalım.